kaldı bu tüpçü. Bekle, bekle. Ah! Ay. Nerede kaldınız? Size zahmet. Onu şuraya koyar mısınız? Yani takar mısınız? Tabii takarız. Takmak bizim işimiz. Ne oldu oğlum? Nedir problem? Yok abi ben yapacaktım da şey ne zaman yapacağımı bilemedim. E ne zaman yapacaksın oğlum? Yumulmuşsun zaten. Böyle gir memelere gir ağır ağır yavaş yavaş takıl kaldır eteği tak. Yani dur, arkaya çevir tak nasıl takarsan tak tak diyor zaten. Tamam Hadi bakayım hadi. Heyecanlanma. Bir viagra vereyim mi sana? Yok abi gerek yok. Hı. İyi. Bir viski içsen rahatlarsın. Bir viski getir oradan. Ver viskiyi ver. Al. İç. Rahatlarsın. Tamam. tamam. Al. Hadi bakayım. Hadi aslanım. Hadi. Parçala bitir. Yala yut. Hadi. Tak bitir. Baştan alıyoruz. Ah. Nerede kaldı bu tüpçü? Bekle, bekle. Ah, ay, nerede kaldın aslanım? Um, Kusura bakmayın. Ah. kuvvetin yetersi. Onu buraya bir takar mısın? Hani koyar mısın? Tabii takarız. Takmak bizim işimiz. Oğlum nedir problem lan? Yok abi ben yapacaktım da sen biraz bekleseydin ben yapacaktım yani. Ben neyi bekleyeceğim oğlum? Ağlak film mi çekiyoruz burada? Allah Allah! Lan gir oğlum memelere gir, böyle gir, gir işte gir. Ha, yala yut, ha, buradan kaldır, arkaya çevir tak. Nasıl takarsan tak! Bitir olayı! Bak sinir ediyorsun beni ha! Varsa e, ekstra bir şey söyle. Yok, yok abi yok. Ha? Yok. Hadi bakalım, hadi. Hadi baştan alıyoruz. Oh! Ah! Ah! Nerede kaldı bu tüpçü? Bekle, bekle. Ah! Ay nerede kaldın aslanım? Ah! Kusura bakmayın. Ay, ne kusur. Aa, uğraşamıyorum da... ...bir zahmet onu buraya takar mısın? Yani koyar mısın? Tabii takarız. Takmak bizim işimiz. İmle! Söyle sen İmle filmi çekseydik sen! Şunu kafana kıracağım şimdi! Lan, çıksın. Ne çıksın. bekliyorsun lan? yapıyorsun sen? Nasıl? Ben Yeter dağıtırım! Yakın! Lan! Lan! İbnenin evladı! Savunun lan! Çekilin! Çekilin! Ne oluyor Lela ya? Senin bu yaşta çocuğun olurdu lan! Çekil! Sen de git oğlum be! Lan senin beynini dağıtırım! Sürü öpeyim lan! Siktir git buradan! Çekil lan! Çekil! Siz de çekilin! Ne oluyor Leyla ya? Ayıptır ya! Allah Allah! Ayıp sensin! Bunca yıllık şeyimiz, hukukumuz var ya! Allah Allah! Siktir be!